Neden ağlıyorsun? Tamam ağlama, tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Saklambaç oynayacağız. Ama bu saklambaç farklı. Evet, bu sefer siz saklanmayacaksınız. Çikolataları saklayacağız, tamam mı? Hadi Kerem saymaya başla. Nil sen de saymaya başla. Ben çikolataları saklayacağım. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Anlaştık mı? Hadi arkanızı dönün. Hadi ar- Hadi say, sobe yapacağız. Say Nilo. Hadi sen de say. Bak hadi say. Dön arkanı duvara Nilo. Çikolataları saklayacağız. Abin sayıyor bak, sen de say. Hadi Nilo. Tamam ama Niloş'u da alman lazım oraya. Nilo görmesin çikolataları. Tamam hadi Nilo kaybol.
Bir.
Tanesini şöyle koyalım. Tanesi. Hadi say say. Nilo saklan, sen bakma çikolatalara.
Anne çok kadar saklama.
Tamam oğlum saklıyorum. Bak kardeşine say. Hadi sen de say. Say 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 say. Say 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 say.
Bir, dört, beş, altı, yedi. Acaba
Aa gördün ama saymam saymam saymam. Hadi bir daha say. Bir daha say.
bir, dört, altı, kapı, yedi. Altı,
Bitti. Hadi bakalım çikolataları bulun çocuklar. Bakalım neredeymiş çikolatalar?
yok.
Çiko neredesin?
Neredesin?
<laughs> Çiko neredesin?
Yok, bir
Sıcak sıcak Kerem yaklaştın. Kerem çok uzaklaştın. Soğuk.
Saklama.
Evet orada yok. Nilo nerede çikolatalar? Evet yok mu?
Hayır.
Yok. Hay Allah, nerede bu çikolatalar ya? Aslında çok zor yerlere saklamadım ama bir tanesi zor.
Video.
Kerem yastıkların oralara bak bakalım.
Budi, budi, budi. Hadi.
Orada da yok.
Oyu.
Aa. Nilo gel. Gel anneciğim gel. Hadi Kerem bu yastıkların altına da bak. Belki buradadır.
Budu.
Hadi Nilo çikolataları bul Nilo.
Budu, budu.
Orada da mı yok Kerem? Allah Allah. Ee, bu yastığa bak bakalım.
Budu.
Aa! <laughs> Alkış! Kerem birinci çikolatayı buldun. Aa, İkincisi nerede?
İki.
Hadi onu da ara ama onu da bulman lazım. Kerem perdelerin oraya doğru git. Hadi biraz kopya vereyim çünkü çok zor bir yere sakladım.
Hayır, yok.
Perdelere bak, perdelere.
Ne?
Evet perde.
Baba.
Orada yok, evet. Allah Allah. İkinci çikolata nerede acaba arkadaşlar?
Hayır, yok, mi?
Bilmeyeyim mi? Ama bak perdeye bak Kerem. Bak şuralara bak. Hadi hadi kopya veriyorum Kerem'e. Kerem bak şuralarda şuralarda. Evet hadi çık koltuğun üstüne bakalım. Wow, süper, Kerem şimdi çikolatayı bulacak. Biraz daha gel bakalım.
Yok, yok.
Emin misin?
Hayır, yok, yok.
Arkadaşlar bakar mısınız? Kerem görmüyor şu anda bak. Şurada bakar mısınız? Güzel yere saklamışım ama. Şöyle bakınca hiç belli olmuyor. Kerem, çikolata nerede?
Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Aa, o zaman o çikolatayı ben kazandım. Nilo, çikolata nerede Nilo? Hadi bir de kızım baksın perdeye. Aa, çikolata nerede Nilo? Arkadaşlar bakın buradaymış. <laughs> Kerem kabul ediyorum, çok zor bir yere sakladım. Onu da alayım. Ve birinci çikolatayı kim buldu? Birincisini kim buldu? Kerem buldu. İkincisini kim buldu? Anne mi buldu Nilo?
Bu da bu bu.
Ne yapacaksın bunu?
Bu ne bu bu bu.
Bu mu? O zaman, o zaman, o zaman görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bye bye. Öpücük at. Kanala hala abone değilseniz arkadaşlar şuradan abone olmayı unutmuyorsunuz. Farklı videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kal prenses. Görüşürüz. Acaba bu çikolataları Kerem'e versem mi? Yoksa vermesem mi? <laughs> Görüşürüz Kerem. Bye.